Brako, 1923 yılında Batman merkeze bağlı Balpınar beldesinde doğan, 1989 yılında bakımsızlıktan zatürre hastalığına yakalanarak vefat eden, Batman Belediyesi tarafından heykeli bir caddeye dikilen, kimilerine göre veli, kimilerine göre ise deli olarak kabul gören Batman'ın simge renklerinden olan Brako. Brako'nun esas adı Kerem'dir. Batmanlar onu Brako olarak tanımıştır. Brako, Kürtçe'de kardeş manasına gelen bra kelimesinden doğmuştur. Annesinin adı Medine'dir. Anne tarafı Aliye Fettah'ın kardeşidir. Esasında epey varlıklı bir ailenin çocuğudur. Dede tarafı Bediya yani Seriki ve Candere köyünün sahipleridir. Her kış mevsiminde Muş'tan gelen varlıklı bir aile binlerce koyunu ile Bediya, Serike ve Candere'nin dağlık kesimini yani Brako'nun dedesinin evini kiralayarak burada kalırmış. Muşlu aile de Muş'un en büyük aşireti olan Elmana aşiretinin ağaları yani reisleriymiş. Aşiret reisinin oğlu olan Osman, Brako'nun annesi olan Medine ile evlenmiş. Bu evlilikten Kerem yani Brako ile kız kardeşi Sıdıka doğmuş. Brako'nun babası Osman, çetin bir kış gününde odun kesmek için bir ağacın tepesine çıkar. İki genç köylü aldıkları yeni tabancayı test etmek için ormana doğru ateş eder. Osman başına isabet eden kör kurşunla hayatını kaybeder. Dul kalan Brako'nun annesi iki çocuğunu alıp babasının yanına yerleşir. Birkaç sene sonra Brako'nun annesi ikinci bir evlilik yapar. Üvey babaları da öz babaları kadar sever ve sahiplenir ailesini. Brako'nun kız kardeşi Sıdıka Giresira'da evlenir. Brako da askerliğini yaptıktan sonra ticaret yapmaya başlar. Brako askerden döndükten sonra Cander Serike'deki arazileri ekip biçmeye başlar. Hayatı öyle sürerken çok güzel bir kadın sever, aşık olur. Kadın da onu çok sevmiş. Brako'nun arkadaşı iki sevgili arasında mektup aracılığı yaparken nasıl olmuşsa bu kadınla evlenmiş. Bu durum Brako'yu epey sarsmış. Sek, Seyda tarikatına girip tövbe eden Brako kendini tamamen dine vermiş. Bütün malını fakirlere dağıtırken gününün çoğunu da ibadetle geçirirmiş. Bir süre devlet demir yollarında işçi olarak çalışmış. Brako, babasız geçirdiği çocukluk dönemi, yarım kalan aşkı ve en yakın dostunun ihanetiyle artık yarım bir insan gibiymiş. Bir gece yarısı aniden uykudan uyanmış. Sevgilim Simesiye'de yani Batman ile Giresira'nın tam ortasında beni bekliyor diyerek evden çıkmak istemiş. Ailesinin tüm itirazlarına rağmen el feneriyle evden çıkmış ve 2 saat sonra eve geldiğinde sevgilimi ziyaret ettim ve geldim demiş. O günden sonra Brako çok değişmiş. Hayatı da çok farklı bir hal almış. O güne kadar daima beyaz gömlek ve temiz kıyafetler giyen Brako, bu olaydan sonra siyah ve eski kıyafetler giymeye başlamış. Ticareti de bırakmış. Sırtındaki çuval ile sokak sokak gezmiş. Hayatı da sokaklarda sona ermiş. Tren raylarında ve peronda yatıp kalkmış.
Kışın en çetin günlerinde çıplak ayakta yürürmüş. Kimi zaman elindeki kağıda çizgiler atarken çevresindeki insanları izlermiş. Rivayete göre Brako, yoğurtçu treni olarak bilinen Batman Diyarbakır postasında yoğurt getiren köylüleri izliyormuş. Bir işçi yoğurtçulardan bir stil yoğurt almış. Brako işçiye seslenerek o yoğurdu alma, o yoğurdun içinde kara bir yılan var demiş. İşçi önce inanmamış. Bakracı yere boşalttıklarında içinden yılan çıktığını fark etmişler. Bu yüzden Brako kimilerine göre evliya ya da filozoftu. Kimine göre deli, kimine göre veli olarak tanınan Brako, 1989 yılında üzerindeki yırtık pırtık kıyafetlerle hayata gözlerini yummuş. Doğduğu yerde yani Batman'ın İkiztepe Gibereş köyünde defnedilmiş. Halen çocuk sahibi olmak ya da şifa bulmak isteyen kimseler mezarı başında bulunan ağaca mendil asarak ya da ip bağlayarak dilek tutarmış. Brako deli de olsa veli de olsa Batmanlar onu çok sevmiş. Sevdiği esnaftan ekmek alır, o gün parası yoksa diğer gün mutlaka borcunu ödermiş. Herkesten yardım kabul etmez, hemşerileriyle sıcak ilişkiler kurarmış. Yapılan son düzenlemelerle kaldırılmış olsa da öldükten sonra Batman'ın sanat sokağına dikilmiş. Batman Belediyesi kavşağında bulunan bir binanın dış cephesinde sırtında çuvalla raylarda yürüyen Brako resmi halen Batmanları selamlar durur.